Arkadaşlar, bugün sizlerle e, beni bizim evimizin kilerindeki böyle kilerimiz, burada saat var. Kilerimiz böyle. Kilerimizdeki benim oyuncaklarımdan göstereceğim. E, bu arada bunu bir seri haline getireceğim. E, böyle oyuncaklarımı gösterecek bir seri. İlk önce John'dan başlayacağım. Birazcık e, birazcık e, baktıracağım. Sonra videoyu kapatacağım çünkü şarjım az. Evet arkadaşlar. Burada John var. İsmini Joe koyduk. Bu robottan olanlar e, yorumlara yazabilir. Ama e, yani benimkinin pili yok. Çalışmıyor on desem. Mesela dedim ya. Bayağı az çalışıyor. Böyle. Durun. Böyle. Şarjı bitik. Pili. Bir dakika. Oğlum aşağı insene ya. Bunun pili çok az var. Pilsiz diyebiliriz. Bayağı ses çıkmıyor çünkü eskiden bayağı ses çıkıyordu, bir de hareket ediyordu. Böyle önü böyle bayağı detaylı. Gri, kırmızı renklerinde. Buralarından ışık çıkıyor. Şurasından ışık çıkıyor, şurasından. Şurasından da ışık çıkıyor, durum bulandı. bulandı. Şurasından ışık çıktığı yerleri gösteriyorum. Burası, şurası, diğer kolumda da var. Burası, burası, ortası şurada böyle. Ve gözlerinden ışık çıkartıyor ama pili bayağı az var. Bu arada sesim kötü. Durun. <coughs> Evet, şarjı yani pili bayağı az var. Bunu bir e, pillerini değiştirmek gerekiyor. Bir de bu e, bunu bana babam aldı. Bayağı eskiden. Böyle detaylı. Gri ve kırmızı. Gözleri mavi ışık çıkıyor ama pili olmadığı için çıkmıyor. Şurasından da çıkıyor bu arada, şurasından.
Ama pili bayağı az olduğu için e, çıkmıyor. Bayağı fazla olunca hem hareket ediyor hem her yerinden ışık çıkartıyor. Burası, burası ses makinesi. Buradan ses çıkartıyor. Burada vidaları var. Şurada kafasında. Şuralarında vidaları var bir sürü. Böyle arkası bayağı detaylı burada. Bir şeyler var böyle. Şöyle arkası. Tekerlekleri altında. Şöyle. Hareket edebil hareket edebilmesi için burası da pil kısmı. üç tane pil gerekiyor. Kalem. Kalem üç tane pil buraya. Mesela bir, iki, üç tane kalem pil gerekiyor. Böyle. Kolları şöyle hareket ediyor. Vücudu da dönebiliyor. Şöyle. Böyle hareket edebiliyor. Onun dışında burada pijamas, pijamaskeli arabalarımdan var. Kedi çocuğun arabası. Böyle. Bir tane oturağı var. Bayağı bir eski. O kadar eski ki şeylere gitmiş. Hatta şey kırık. Burası böyle kırık. Şimdi e, burada Fat Wheels durun. Burada Fat Wheels arabalarım var. Çıkarmayacağım. Sonraki sonraki videoda çıkaracağım. Bunları daha yakından gözükeceğiz. Daha sonraki videoda. Burada mangalam var. Öğretmen öğretmen karne hediyesi olarak hediye etmişti. Üçüncü sınıf. Bayağı tozlanmış. Şöyle koyayım, tamam. Burada durun. Burada böyle bir tane araba var. Üstü açık Lamborghini gibi. Burada kutu var. Bunu atalım ya. Şunu dur, ben bu çöpe atıp geleyim. Çöpe atıp geleyim. Evet arkadaşlar. Çöpe atıp geldim. Burada kertenkele durun. Çıkmıyor. Çıktı. Kertenkele çocuğun arabası var. Ben bu arabayı çok seviyorum. Bayağı güzel. Allah, elimden kaydı. Bayağı güzel renkleri falan. Böyle detaylı olması güzel. Böyle.
Bunun hiçbir yeri kırık değil şu anlık. Belki belki ileride kırılabilir ama ben bunu çok sevdiğim için kırılacağını henüz düşünmüyorum. Bir de böyle farklı var biliyorsunuz. Böyle farklı yanlış renklerde yapıyorlar arabaları. Bazı e, ürünlerde. Kertenkelenin arabası yeşil yerine mavi. Kedi çocuğun arabası olarak yapmışlar. Böyle. Baykuş kızın arabasını ise ay kedi çocuğun arabasını ise kırmızı yapmışlar. Kertenkelenin ay baykuş kızın arabasını ise kertenkele yapmışlar. Ben on. Ben on. Burada Joe'mun kumandası var. Joe'mun. Böyle hareket ettirebiliyoruz. Song. Burada müzik. Böyle basıp şuradaki robot oyuncağıma istediğini yaptırabiliyoruz. Düşmeyin lan. Burada topum var. Bunu sektirebiliyoruz. Sektiriliyor. Ama kameraya geli diye şu an sektirmiyorum. Bu futbol olarak da kullanılıyor. Kullanıyor. Babamla babamla bazen maç yapıyoruz. Bunu kullanıyoruz. Dur, roboşata çekmeye çalışacağım. Roboşata çekmeye çalışıyorum. Olmuyor ya. Dur. Daha çekmedim. Böyle. Ondan sonra başka burada başka ne var? Bir bakayım. Bir sürü var ya. Kamyonetim var burada. Burada asker figürlerim var. Sonraki videoda daha şeyli bakarız. Daha detaylı durur gibi. Şimdi açayım şu paketi. Açamıyorum. Açtım. Açtım. Burada asker figürlerim var. Atıyorum. Şuradan aldım üç tane. Girişini. Burada beyaz şöyle bir tane figürüm var. Hep beyaz var diye ben bunu siyah yapmaya çalıştım. Ama olmuyor. Burada mavili var. Burada tekrardan bir tane mavili. Böyle figür bunlar bu arada. Burada yeşil pompalı var. Anne birazdan geliyor. Burada yeşil pompalı var. Sarı da var. Dur, sarıyı göstereyim. Nerede? Gördüm. Tamam, bir tanesini alıyorum.
Şöyle bir tane. Geleceğim dur.
Gel. Odana mı geçiyorsun, burada mısın?
Koy. Burada oyuncaklarımı gösterdiğim video yapıyorum.
Tamam hadi. Hadi bitecek bunlar. İster sofraya gel.
Tamam.
Pilav da yedireyim sana, gel.
Ya yok. Burada sarı var. Ya anne! Bu kadar yani. İçini şöyle göstereyim. Görünmüyor da ya. Görünmüyor. Dur şöyle açayım iyice. Ya da şöyle göstereyim. Dur açıl bir. Şöyle. Şöyle dop dolu. Geçmesene. Böyle. Ya geçmeyin de. Şimdi şurada bu arada. Şurada. Şurada kutum var. Alacağım. Oyuncaklardan. Burada oyun hamurlarım var. Şurada. Yeşil ve mavi. Sarı ve şey de vardı burada, pembe. Pembeyi bulamadım. Sarı. Ee, başka burada uçağım var. Bayağı eski. Burada bir kanadı kırık. Şurası kırık. Şu kırmızı şey kırık. Şey yok. E, pili yok. Yuvarlak pili yok. Durun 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 durun. Şarjım beş kalmış. Ne ara beş kaldı be. Şöyle açayım. Işığı. Açıyorum. Açtım. Sesim kötü olabilir. Özür dilerim. Burada böyle bir tane uçak. Buradan başka ne alsam, şarjım beş kaldı. Hızlı bir tane. Son son iki tane alsam çıksa gelmiyor. Tamam. Son iki tane gösteriyorum. Çünkü daha fazla var da şarjım beş. Bayağı az. Bitecek. Burada bir tane. Şöyle. Şöyle. Dur. Şöyle bir tane helikopterim var. Şöyle pervanesi dönüyor. Bunun bunun kumandası da var. Böyle sürebiliyorsun. Uçurabiliyorsun bildiğin. Ama bunun şarjı yok. Bunun şarj yeri var. Bir dakika. Şunun şarj yeri var. Şurada. Yuvarlak görüyorsunuz. Şurada yuvarlak görüyorsunuz. Tamam. Dur be. Şurada yuvarlak pil şarj yeri var. Ama e, şarj aleti kayıp. Bir de kumandasının pile ihtiyacı var. Pil yok. Bunu koyuyorum.
Tamam. Şimdi burada böyle bir tane şeyim var. Böyle geri sürünce tabi burada gitmiyor. Gidiyor şimdi. Dur. İzleyin. Dur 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 dur. Dur. Ay, yavaş gitti ya. Değdi duvara kadar. Burada böyle ön yüzü, arka yüzü, üst böyle, önü, altı böyle, tekerleklere, yanı, diğer yanı böyle. Bayağı bu da eski. Yani burada bir tane logo var. Arkadaşlar bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur, kapatamıyorum. Niye kapatamıyorum?